Ya senle mi oynayayım onunla mı? Ne karışıyorsun sen?
Ben karışmadım ki.
Üç.
Aytekin abi.
Ne var lan? Mallara bir şey mi oldu oğlum?
Yok abi, mallara bir şey olmadı da şu karşıki köyden oluk oluk duman çıkıyor.
Hani lan ben niye göremiyorum?
Yamacın öbür tarafından gözüküyor, buradan değil.
Kalkın bakalım lan şuna, doğru mu söylüyor? Hani oğlum?
İşte abi bak şurada.
Lan o köy kimin köyü?
Dur bakayım. O Mustafa'nın köyü değil mi ya?
Lan Mustafa sizin köyde duman var, gel bir bak bakalım.
Müşmünaz abla kızıyor ya.
Gel gel, affettim gel.
Ha.
Gel lan gel, bir şey olmaz.
Bakalım ne dumanıymış.
Lan Mustafa, sizin köyde düğün falan var mıydı?
Oğlum düğün olsa davul zurna sesi duyardı salak.
Doğru söylüyor.
Bence öyle var ha.
Bence de.
Oğlum kokuyu almıyor musunuz lan? Mis gibi pişi kokusu geliyor.
Sanki evinde kaç kere bir şey pişirmiş ki öyle konuşuyor.
Ha siktir lan oradan. Yılbaşında kokuyu alıp bizim evin kapısına dayanan sen değil miydin? Ne çabuk unuttun.
Tamam o zaman Aytekin sen Mustafa'yla git bak gel.
Ne yapalım gidelim biz de.
Ola.
Peşime gel lan dıga. Lan ölü ekmeği kesin o ha.
Olabilir.
Dilek getir şu kevgiri de dolduralım şunu en son.
İpi tepidi tepidi mi?
Tepi değil mi? Yok daha ele biraz var.
Hmm.
Kolay gelsin Mendif Hanım bu.
Sağ ol amca.
Kuraklıkta buğdayı nerede buldun da kaynadın?
Ne yapalım, bir yerden bulduk işte, tarladan azıcık çıktı. Kış ihtiyacı kaynattık.
Oldu, kolay gelsin.
Sağ ol. Tamam getir. Gülmeyin de yapın işinizi ya.
Ben de sinirlendi dur.
Hayırdır Mustafa oğlum?
Dağda hayvan otlatıyorduk. Duman görünce geldik. Acep birine bir şey mi oldu diye.
Bir şey yok, sadece fedik kaynatıyoruz.
Ne güzel kokuyor lan Mustafa değil mi?
Yanındaki çocuk kim?
Arkadaşım.
Ben düşünler de ki.
Dumanı görmüş gelmişler. Sanmışlar ki ölü ekmeği var.
Hayırdır, Allah korusun, öyle bir şey yoktur.
Al oğlum.
Yok yok ben istemiyorum.
Al. Al sen al.
Sağ ol.
Al oğlum al Mustafa, sen de al.
Gel kızım Gülbeyaz, buradan soğuktan ver.
Lan Mustafa al.
Al kızım şunu.
Alsana oğlum.
İstemiyorum.
Niye almıyorsun oğlum? Abla yukarıda arkadaşlar da var da biraz daha alabilir miyim?
Hadi erkek çocuğudur, neyse kalmasın. Onların da anneleri kaynasın.
Hadi lan gidelim Mustafa. Hadi lan hadi. Lan Mustafa hadi gidelim.
Versem kazanı da götürecek. Sanki evlerinde her gün Ferdik kaynıyor da Mustafa da beğenmecelik yapıyor, almıyor.
Mustafa'nın derdi hedik değil Gülbeyaz.
Aa, bu benim sevli boylu kızım ama şuna bir bak.
Tabii. Geçen gün düğünde de çaldı söyledim. Çok güzel çaldı söyledi.
Onun babası da çok güzel çalar söylerdi benim peşimde. Meğersem herkese söylermiş. Bacağına bakmıyordu. Tö tövbe tövbe. Benim kızıma göz koymuş.